Haftaya yapacağım ders için sunum hazırlamam gerekiyor. Çok yorgunum. İnternete bakayım konuyla ilgili neler var. İşte bu. Buldum sanırım. Bu sunumun içeriği bayağı iyi. Bu sunumu kullanabilirim. Başka bir kaynak aramama da gerek kalmadı. Ancak başkasına ait bir sunumu doğrudan kullanırsam bu pek etik olmaz. Aynı durum videolar ve görseller için de geçerli. Elimde bulunan kitapları da taratıp öğrencilerle paylaşırsam bu da hiç etik olmaz ve telif ihlaline girer. En iyisi biraz dinlenip kendi sunumumu hazırlamak. Bu şekilde hiç kimsenin emeğine saygısızlık etmiş olmam.